Bilmiyorum, ben de ona göre seçeceğim. Kız zaten kanal moderatörüm. Aferin. Çekiliş için pet seçeceğim. Özellikle seni seviyorum moderatörlerimin arasından. Katılamam çünkü ben çekiliş yapıyorum.
Ben ayıcıkları çekiliş yapamam. Öyle bir cesaretim yok.
Hayır.
Ya bir sus. Çekiliş yapacağım pet yani o kadar da değerli değil. Yani. Hanedan yılanı. Evet, bence de iyi. Bence de iyi. Bir şey diyeceğim ya. Ya cesaret edemiyorum ya. <laughs> Çok özel onlar. Ya biraz daha abone versin, o zaman yaparım ben. Bu da altın gorili bende 4 tane var yani istemiyorum. Parlak bir şey de veremem. Ya bir dakika. Hanedan yılanı çekiliş yapacağım ben ya. Bebek mi olsun, 5. seviye mi olsun?
Beşinci.
Beni de yazsana çekilişe. Söyleyeceğim. Kardeşim benim zaten, tamam mı? Aa. Şimdi çıkıp ben nasıl abone olayım? Ben sana daha sonra like atıp abone olurum. Bence Dodo kuşu. Seni çağırdım.
Şila.
Seni çağırdım Lena. <laughs> Benim kanalımda geri takip yok.
Ay bir bok.
Seni döverim çocuk bak. YouTube amca ihlal koyacak.
Lena beni görme. Görme sakın. Gelme. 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 Kapattım çünkü. Serkan ne yapıyorsun evime? Bana bak sevimli moderatörcüğüm. Sevimli Lena. Lütfen beni öldürmeyi deneme. Lütfen. Ses aç. <laughs> Kar kutusu. Serkan bak YouTube amca ihlal koyacak. Sonra ben seni bir tane gözüne parmağım oyacağım gözünü, tamam mı?
Ya.
Serkan! Bağıramıyorum da annem ağzıma şey yapar. Çok ısrar. Serkan bir sus. Bir sus. Sus lan. O zaman şunu yapıyorum lan. Ya yürü git. Siyah tek boynuz yapacağım lan. Siyah tek boynuz yapacağım lan. Arkadaşımdan alırım yine. Ya Serkan sus.
I am the
Arkadaş, bir tane arkadaşım da konuşamıyorum. Bir tane arkadaşım da adını unuttum işte. Bir tane ne?
Bir tane arkadaki
Ya bir ne? Lena ne? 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 Ne?
evine su girmiş bak.
Bir dakika bir sus Serkan. Serkan ne yapıyorsun?
Ben yanmadım.
Ya ne yapıyorsun Allah'ın cezası?
Ya ben yanmıyorum. Ben yanmadım. Ben yapmadım. Ben yanmadım diyorum.
Ben yapmadım.
Ben yanmadım ki.
Lan bir git.
Ben yanmadım.
Bir git çocuğum.
Ben yanmadım ki. Ben yanmadım ki.
Lan bir yürü git.
Ben yanmadım ki. Ben yanmadım ki. Ben yanmadım ki.
Oğlum bir git. Arkadaşlar bir dakika. Minecraft'ta benim evimi kırmış. Bu çocuk benim evimi kırmış. Evimi düzeltip geliyorum. Eve sular giriyor Serkan. Ya. Öf. Hayal merhaba.
Aha da benim evim de kırılmış ama.
Bu kim? Bir dakika, bu kim? Şu gariban kız da nöbet tutuyor like atsınlar diye yarabbim. Oha 87 kişi, yarısı bot.
Hayal
<laughs> Çilek ayıcık değerli mi? Çünkü ben bana...
Atma atma yere.
Hayır Lena, hayır. <laughs> Kılıçla gelme. Çilek ayıcık değerli mi? Değerli mi? Değerli mi?
Yok, değerli değil.
Yani oyunda benden çilek ayıcık diye peşimde dolananlar var. Hayır ama Lena ya.
Mesela.
Kaçtım. Lena gelme. Lena görme. Lena gelme. Sen mi karar veriyorsun olup olmadığını? Bir dakika, ben sana sormadım değil mi?